Ha, tok gözlülük tabii, istigna.
Anlamı var. Asıl
Gani zengin demek. İstigna fakirin yapacağı zenginlik, zenginlenme. Yani zengin görünme. Yani ihtiyaç değil bana, lazım değil. Güzel bir örneği söyleyeyim, siz devam edeceksiniz. Bir Allah dostu, sevgili bir gönül ehline zengin biri gelmiş. Çok zengin biri. Demiş ki, benim çok param var demiş. Size versem demiş, ilme sarf edersiniz, talebelerinize harcarsınız, ne güzel olur, ben de oradan sebeplenirim hani. Ben de sevap kazanırım, benim de iyi olur filan diyerek rica etmiş. Demiş ki ben almam, zenginden alırım ben ancak demiş. Efendim ben zenginim demiş. Neyiniz var demiş sizin? beş yüz bin altınım var. Hakikaten büyük rakamdır ya, beş yüz bin altın iyi para yani. Peki demiş o gönül sultanı, beş yüz bin altınınız daha olsun ister misiniz demiş. İstemem mi demiş, bir milyon olur, daha çok, bir milyon altınım olur. Gördünüz mü, beş yüz bin altın eksiğiniz var, siz fakirsiniz. <laughs> Sizden alamam demiş. İşte gına, istigna budur. Yani haktan iste, Allah'tan iste. O mısrağı bir daha okur musun?
Hüdadan gayre arzı ihtiyac etme, gına göster.
Allah'tan başkasına ihtiyacını arz etme, zengin görün. Bu kibir değildir bu.
Tok gözlü ol.
Tok gözlü ol yani. Heh, tok gözlü ol. Tam, tam karşılığı o işte. Tok gözlü ol. Bana lazım değil de. Rahat edersin. Bana lazım değil dersen rahat edersin.